Hoca mı geldi, ne yaptı?
Yok. Özdemir'cim. Şimdi yeni bir enişte buldum da onu göstereceğim biraz sonra.
Bakayım.
<laughs> Dur göstereceğim. Özdemir de bakayım diyor. Özdemir, Özdemir Burcu ne senin?
Yok ayvalı boğa.
Boğa burcu.
Hele bir ayağa kalk Pınar.
Ya bir dakika kalkacağım, dur bekle. Dur sipariş vermiştim de o geldi.
Bırak ödesin oğlum. Sevgilin değil mi? Sen ona veriyorsun. O da para versin.
Yok be, değil. Yani yeni tanıştık işte, bakacağız olur mu olmaz mı diye.
İşte bak, hesabı ödemiyorsa yol ver gitsin.
Aynen, dur bakacağım şimdi. Ödedi galiba, bana kalmadı hesap Özdemir.
Öyle mi? İlk buluşma ya, seni yemek için ödemiştir o.
Ya bak bak, o zaman ben birazcık şey yapayım.
Hele bir gelsin, ben tipinden anlarım cimri mi bankör mü diye. Hele gelsin. Çağır hele.
Ay bilemedim.
Şemsettin. Adı ne?
Emre.
Emre. Emre. Emre.
<laughs> Bir dakika. Tamam çağıracağım bir dakika ama dur şu an müsait değil.
Emre.
Bir dakika tam çağıracağım sonra. Dur bir çağırayım, dur bekle.
Hı.
Dur bir çağırayım. Özdemir ne yapıyorsun ya?
Bugünkü ekmek çıktı abi, ses etmeyin. Bugünkü ekmek çıktı. Hiç kimseye söylemeyin abi, ses etmeyin. Çağırdın mı?
Ne?
Çağırdın mı?
Şey dedi ki şu an dedi çekiniyorum dedi. Birazdan dedi. Biraz dedi üstüm başım.
Bu ne oğlum, karı mısın sen? Gelsene ekrana, ne?
Biraz, biraz dedi üstüm başımı düzelteyim dedi.
Bundan olmaz abi.
O alışık değil böyle şeylere Özdemir.
Ulan şimdi ne yaptınız?
Ondan utandı çocuk yani. Şey yok.
Ne yaptınız?
Daha valla bir şey yapmadık. Daha ilk buluşmamız.
Bence ilk günden verme.
Biraz uğraşmalı değil mi?
Yani biraz uğraştır. Direkt verirsen olmaz ki.
<laughs> Özdemir ya. Allah zihni versin.
Da Emre. Emre oğlum senin iş yattı lan, kıza verme dedim. <laughs> Takır oğlum. Emre yattı oğlum senin iş, yemeği parasını da boşuna verdin, yemeyecek kızı. <laughs> Takır oğlum. Kızı yiyecek yapmışsın şaka.
Özdemir ya valla işte adamın TikTok'u miktoku öyle şeyleri yok ya, şimdi utanıyor biliyor musun?
Bu nereye?